Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz dünyayı tehdit eden koronavirüs salgını, diğer adıyla kovid on dokuz, tüm dünyayı tehdit etmektedir. Ve maalesef ki çok insan bu virüs yüzünden ölmektedir. Bu virüsten korunmak için ellerimizi sabunlamalı, hapşırırken veya, e, öksürürken dirsek içinde veya mendil kullanmalıyız. Arkadaşlarımızla aramızda üç dört adım mesafe koymalıyız. Evet. Dışarı çıkarken maske ve eldiven takmalıyız. Bu, bu yöntemleri ko-, bu yöntemleri kullanarak virüsten korunabiliriz. Şimdi sizinle iki türlü maske yapacağız. Birinci maskemize başlıyoruz. Bu maz-, bu maske için malzemelerimiz bir adet kumaş ve iki adet paket lastiği. Başlıyoruz. İlk önce kumaşımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonra bir kere daha katlıyoruz. Şimdi lastiklerimizi geçiriyoruz. Diğer tarafa da aynı şey yapıyoruz. Şimdi bunları katlıyoruz. Maskemiz hazır. Şimdi ikinci maskemize geçelim. Bu maske için malzemelerimiz makas, zımba, şapka ve poşet dosya. İlk önce poşet dosyamızı ortadan ikiye ka-, kesiyoruz. Ben önceden kesmiştim. Bu tarafını kullanacağız. Evet. Şimdi poşet dosyamızı şapkamızın şu kısımlarına zımbalıyoruz.
Birkaç yerinden tutturmamız yeterli olacak. İşte bu kadar kolay. Sizlerle birlikte koronavirüsünden korunmak için iki türlü maske yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepin görüşürüz arkadaşlar.